Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuzda 8. sınıf din kültürü ve ahlak bilgisi dersi kapsamında 1. dönem 2. yazılı örnek soruları ve cevapları ele alacağız. İnşallah bu videoyu izledikten sonra sizler de sınavlarınızdan daha güzel ve daha yüksek notlar alabilirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. Birinci sorumuz, sınavdan istediği notu alamayan öğrenciler yukarıdaki tepkileri vermiştir. Bu tepkilerden hangileri İslam'ın kader anlayışına uygundur? Nedenini birkaç cümle ile belirtiniz. Evet, bakalım. Alnına ne yazılırsa başa o gelir. Çalışmayı son güne bırakmamalıydım. Ders çalışma süremi arttırsam iyi olacak. Kadere bak, sorular çalışmadığım yerlerden çıktı. Evet değerli arkadaşlar, buraya baktığımız zaman 2 ve 3. cümleler 2 ve 3. cümleler kader anlayışına uygundur. Neden? Çünkü İslam dini çalışmaya önem verir ve insana ancak çalıştığının karşılığı vardır demektedir Allahu Teala. Evet, alnına ne yazılırsa başa o gelir. Bu kaderi istismar etmektir. Yani yaptığımız hataları kadere yüklememeliyiz. Dörtte de kadere bak, sorular çalışmadığım yerlerden çıktı. Yani böyle olmaz. Bu yanlış bir kader anlayışıyla alakalıdır. Fakat çalışmayı son güne bırakmamalıydım. Evet, bu İslam'ın kader anlayışına uygun. Ders çalışma süremi arttırsam iyi olacak. Bu da İslam'ın kader anlayışına uygun. Çünkü İslam dini çalışmaya önem veriyor. İkinci soru, yukarıdaki ayet ve hadisten anlaşıldığı üzere yüce dinimiz İslam paylaşma ve yardımlaşmaya büyük önem vermiş. Bu kapsamda değerlendirilebilecek ibadetlerden 3 tanesini yazınız. Bakalım. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. De ki harcadığınız her şey ana baba, yakınlar, öksüzler, yoksullar ve yolda kalmış kişiler içindir. Allah yapacağınız her hayrı bilir. Evet, bunlara göre Peygamber Efendimizin sözüne ve ayeti şerife göre değerli arkadaşlar, paylaşma ve yardımlaşmayla alakalı olan ibadetlerden 3 tanesini yazınız demiş. Zekat paylaşma ve yardımlaşmaya dair bir ibadettir. Yine sadaka ve infak da paylaşma ve yardımlaşmaya dair ibadetlerdir değerli arkadaşlar. Zekat, sadaka, infak. Üçüncü soruya geldik. Tevbe suresi 60. ayette Allah zekatın kimlere verilebileceğini buyurmuştur. Bununla birlikte İslamiyet'in zekat verilmesini yasakladığı kimseler de vardır. Aşağıdaki tabloyu verilen bilgiler doğrultusunda doldurunuz. Öncelikle zekat verilebilecek kimseler. Tevbe suresi 60. ayete baktığımız zaman yoksullara, düşkünlere, zekat memurlarına yani zekat toplayan memurlara, kalpleri İslam'a ısındırılacaklara, Allah yolunda çalışanlara, mesela ilim öğrenen öğrencilere gibi, yolda kalmışlara, azat yani özgürlüğüne kavuşturulacak kölelere ve fakirlere ne yapılır? Zekat verilebilir. Bu tabloyu iyice öğrenmeniz gerekiyor değerli arkadaşlar. Ve zekat verilmeyen kişiler. Mesela bir kişi annesine, babasına, çocuğuna ya da dedesine zekat veremez. Bunları örnek olarak buraya yazdım. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim kıymetli arkadaşlar. Aşağıdaki tabloyu uygun şekilde doldurunuz demiş. Zekat verilecek mallar. Altın, gümüş ve nakit para 40'ta 1 oranında. Küçük baş hayvanlar yine 40'ta 1 oranında. Büyük baş hayvanlar 30'da 1 oranında zekat verilir. Toprak ürünlerinde 10'da 1 ve 20'de 1, yani emek verilip verilmemesine göre bunlar değişiyor değerli arkadaşlar. Madenlerde zekat oranı 5'te 1'dir. Devenin zekat oranı da 5'te 1'dir. Niye buraya küçük baş yazdım? Her 5 devesi olan bir kişi bir tane küçük baş hayvan ne yapar? Zekat verir değerli arkadaşlar. Evet, devenin zekat oranı da 5'te 1'dir. Sıradaki sorumuza geçiyoruz. Zekatın bireysel ve toplumsal faydalarından 4 tanesini yazınız. Zekat ve sadaka inananları hem bireysel hem de toplumsal açıdan arındırıp temizlemelidir. Dolayısıyla İslam dininde bir ibadet olarak zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal pek çok yararı vardır. O zaman zekatın bireysel ve toplumsal faydalarını söyleyelim. Cimrilikten alıkoyar. Zekat veren kişi cimrilikten uzak durur. Toplumsal dayanışmayı arttırır. Fakirlik azalır. Kişiler arasında sevgi, şefkat ve merhamet artar. Evet, bu şekilde zekatın bireysel ve toplumsal faydalarını söyleyebiliriz. Altıncı soru. Sadaka-i cariye nedir? Sadaka-i cariyeye 3 örnek veriniz. Sadaka-i cariye öldükten sonra da sevap kazandıran sadakadır. Bunlara örnek olarak mesela okul yaptırmak, cami yaptırmak, çeşme yaptırmak, bunlar sadaka-i cariyedir. Biz öldükten sonra da bizlere sevap kazandırır. Yedinci soru. Hazreti Şuayb Aleyhisselam'ın hayatıyla ilgili aşağıda verilen soruları cevaplayınız. Hangi kavimlere peygamber olarak gönderilmiştir? Medyen ve Eyke halkına peygamber olarak gönderilmiştir. Kavmi hangi kötü davranışlardan dolayı helak edilmiştir? Kavmi ölçü ve tartıda hile yapıyordu, adaletsizlik yapıyordu. Bu yüzden Ne olmuşlardır? Helak edilmişlerdir Allah'ın emrine uymadıkları için. 8. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insan, dini yalanlayanı gördün mü? İşte o yetimi itip kakan, yoksulu doyurmaya teşvik etmeyen. Öyleyse yazıklar olsun böyle namaz kılanlara. Onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar ibadetlerinde gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Evet, yukarıda meali verilen surenin adı nedir? Maun suresidir. Nasıl başlıyordu? Bismillahirrahmanirrahim. Eraeytellezî yükezzibu biddin fezalikellezî yed'ul yetim ve la yahuddu ala ta'amil miskin feveylül lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun ellezîne hum yurâûne ve yemne'ûnel mâ'ûn. Sadakallahul azim. Evet, B. Bu sure Kur'an-ı Kerim'in kaçıncı suresidir? Maun suresi Kur'an-ı Kerim'in 107. suresidir değerli arkadaşlar. Evet, bu şekilde bu videomuzun, dersimizin sonuna geldik. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.